Samandağ Kalem Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği'nin tanıtım birlik, beraberlik ve dayanışma toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda eğitimin gerekliliğine ve ülkemizde artan işsizliğe vurgu yapıldı. Bir alışveriş merkezi konferans salonunda düzenlenen toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekilleri Refik Er Yılmaz, Hasan Akgöl, Mevlüt Dudu, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Samandağ Kalem Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Sabri Kimyon, iş adamları, dernek üyeleri ve birçok davetli katılım gösterdi. Toplantının açılış konuşmasını yapan dernek başkanı Kimyon, Samandağ'da gerçekleşen ve gitgide büyüyen işsizlik, eğitim sorunlarına bir nebze katkı sunmak istediklerinin altını çizerek, geleceğimiz olan gençlerimize katkı sağlayarak onların da topluma, doğaya ve çevreye karşı duyarlı bireyler olarak gelişmesi ve daha huzurlu bir toplumda yaşamalarını hedefledik. Bunun için tiyatrolarımız, seminerlerimiz ve konferanslarımız oldu. Dernek olarak öğrencilerimizin daha iyi şartlarda eğitim almaları için, geleceklerini sağlam temellere oturtmaları için burslar verdik. Bu anlayışımız doğrultusunda bizlere destek olan herkese teşekkür ediyoruz diye konuştu.
iki bin on dört iki bin on beş eğitim döneminde iki yüz on öğrenciye burs vermeye başladık.
Derneğin kurucu üyelerinden olan Milletvekili Er Yılmaz ise bu derneğin kurulmasında destek olan ve öğrencilerin gelecekleri için emek veren herkese teşekkürlerini iletti.
Biz geleceğimiz olan, umudumuz olan bu çocuklarımıza sahip çıkmayı toplumsal bir görev, toplumsal bir sorumluluk olarak algılıyoruz.